60 yaşından sonra limonun senin için gerçekten neler yapabileceğini keşfet. Dikkat etmen gereken 3 tehlikeli kombinasyon. Hiç merak ettin mi, neden birçok yaşlı insan güne ılık limonlu bir bardak su ile başlamayı tercih ediyor? Nesiller boyunca miras kalan ve her sabah kutsal bir ritüel gibi uygulanan bu alışkanlık, bilimsel olarak yetişkinlik döneminde sağlığı iyileştirmek için güçlü bir araç olduğunu kanıtladı. Ancak çoğunun bilmediği ve tüm faydalarını nötralize edebilecek kritik bir detay var. Bu videoda az bilinen bir gerçeği açıklayacağız. Limonlu suyu içtikten hemen sonra tükettiğin 3 yiyecek, onun olumlu etkilerini engelleyebilir veya hatta sağlığını ciddi şekilde riske atabilir. Devam etmeden önce nereden izlediğini ve kaç yaşında olduğunu bizimle yorumlarda paylaşmanı çok isteriz. Ayrıca sağlığını ve canlılığını yıllar boyunca korumak için faydalı tavsiyeler almaya devam etmek adına kanalımıza abone olmayı unutma. Şimdi limonlu suyun aç karnına tüketilmesini yaşlılar için en çok tavsiye edilen uygulamalardan biri yapan 5 temel faydadan bahsedelim. 1. Karaciğerin derin detoksifikasyonu ve sindirim sisteminin iyileşmesi. Uyku saatleri boyunca karaciğer, organizmayı toksinlerden temizlemek ve önceki günün yiyecek kalıntılarını metabolize etmek gibi temel bir görev üstlenir. Uyanınca bu organın verimli çalışmaya devam edebilmesi için bir destek gerekir ve işte burada limonun gücü devreye girer. Bu meyvede bulunan sitrik asit, karaciğerin yağları sindirmek için ürettiği hayati bir sıvı olan safra üretimini teşvik eder. Güne ılık limonlu su içerek başlamak, vücuda bu arındırıcı süreçleri harekete geçiren doğal bir destek sağlar. Ayrıca özellikle esperidin ve diosmin adı verilen bioflavonoid bileşenler, serbest radikallerin neden olduğu hasara karşı karaciğer hücrelerini koruyan antioksidan etkiler gösterir. Son araştırmalar, 60 yaş ve üzerindeki kişilerin bu uygulamayı düzenli olarak benimserse, karaciğer fonksiyonlarında %25 kadar iyileşme yaşayabileceğini ortaya koymuştur. Bir diğer önemli fayda ise bağırsak hareketlerinin yani peristaltizmin uyarılmasıdır. Bu durum özellikle yavaş bağırsak geçişi veya kronik kabızlık sorunu yaşayan yaşlı bireyler için son derece faydalıdır. İkinci, bağışıklık sisteminin doğal güçlendirilmesi. Zamanla bağışıklık sistemi zayıflamaya meyillidir. Buna immünosenesans denir. Bu doğal durum yaşlı yetişkinlerin solunum yolu hastalıklarına, enfeksiyonlara ve sık görülen grip vakalarına daha yatkın olmasına neden olur. Limon ise C vitamini açısından mükemmel bir kaynaktır. Diğer adıyla askorbik asit. Bu besin maddesi vücudun savunmasında kritik rol oynar çünkü beyaz kan hücrelerinin üretimine ve dokuların onarımına katkı sağlar.
Önemli bir bilgi olarak orta büyüklükte bir limon yaklaşık 31 mg C vitamini içerir ki bu, yaşlılar için günlük önerilen miktarın yaklaşık %35'ine denk gelir. Peki, neden limon yaşlılarda sık görülen hastalıklar ve eksikliklere karşı doğal bir kalkan görevi görür? Okumaya devam et, öğren. Limonun bol miktarda içerdiği C vitamini, vücudun savunma sistemini güçlendirmede anahtar bir rol oynar. Bu vitamin, virüsler, bakteriler ve diğer zararlı mikroorganizmalar tarafından oluşturulan enfeksiyonlara karşı koruma sağlayan beyaz kan hücrelerinin üretimi için elzemdir. Aç karnına limonlu su içildiğinde, sindirim sistemi henüz diğer besinlerle dolu olmadığı için vücut C vitaminini en iyi şekilde kullanır. Yani bu uygulama, bu hayati besin maddesinin daha etkin bir şekilde emilmesini sağlar. Ama hepsi bu kadar değil. Limon aynı zamanda özellikle kabuğunda yoğunlaşan limonen adlı doğal bir bileşik içerir. Bu madde antimikrobiyal ve antiviral özelliklere sahiptir ve bağışıklık sistemini daha da güçlendirir. Bu faktörlerin birleşimi sayesinde yapılan araştırmalar, limonlu suyun düzenli olarak günün başında tüketilmesinin yaşlılarda grip ve soğuk algınlığı sıklığını %40 oranında azaltabileceğini göstermektedir. Üçüncü, vücudun iç dengesini korur ve yaşlanmayla ilişkili hastalıkları önler. Limonun en şaşırtıcı faydalarından biri, vücudun pH dengesini düzenlemeye yardımcı olmasıdır. Ancak birçok kişi bunu bilmez. Tadının ekşi olmasına rağmen sindirilip metabolize edildiğinde bileşenleri vücutta alkalileştirici bir etki yaratır. Bu çelişkili görünebilir ama tamamen doğrudur. Limonun doğal asitleri işlendiğinde kanın asit seviyesini azaltmaya yardımcı olan alkali maddelere dönüşür. Hafif alkalin bir pH aralığında 7,35 ile 7,45 arasında kalmak, tüm organların ve sistemlerin düzgün çalışması için hayati önem taşır. Yıllar geçtikçe stres, kirleticilere maruz kalma, uzun süreli ilaç kullanımı ve besin değeri düşük diyet gibi faktörler vücuttaki asit oranını artırabilir. Bu asit birikimi kemiklerin zayıflaması gibi olumsuz etkiler yaratabilir. Aslında vücut bu fazla asidi dengelemek için kemiklerden kalsiyum çekebilir. Bu durum özellikle menopoz sonrası kadınlarda kemik kırıkları ve osteoporoz riskini yükseltir. Aç karnına limonlu su içmek, bu sorunu doğal ve etkili bir şekilde önlemenin yoludur. Kemik yoğunluğunu korumaya yardımcı olur ve sağlıklı bir iç ortamın sürdürülmesini destekler.
Tıbbi araştırmalar, bu alışkanlığı benimseyen yaşlı bireylerin idrar pH'larının daha alkalin olduğunu ve bunun da vücudun asit-baz dengesini koruma kapasitesinin iyileştiğini göstermiştir. Dördüncü, demir emilimini artırır ve üçüncü yaşta yaygın ama sessiz bir sorun olan anemiyi önlemeye yardımcı olur. Demir eksikliği anemisi, 65 yaş üstü kişilerin yaklaşık 5'te birini etkileyen en yaygın eksikliklerden biridir. Bu durum, sürekli yorgunluk, genel halsizlik, ciltte solgunluk ve konsantrasyon güçlüğü gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Bu belirtilerin çoğu yanlışlıkla yaşlanmanın normal etkileri olarak değerlendirilir. Demir kanda oksijen taşıyan hemoglobinin üretimi için vazgeçilmez bir besin maddesidir. Ancak özellikle bitkisel kaynaklı demir, hemo olmayan demir her zaman kolayca emilemez. İşte burada limondaki C vitamini devreye girer. Bu besin maddesi demirin kimyasal formunu değiştirerek emilimini artırır. Daha az emilen ferrik demiri, bağırsakların daha kolay emdiği ferroz demire dönüştürür. Bu nedenle aç karnına limonlu su tüketmek, özellikle demir bakımından zengin gıdaları az tüketen yaşlı bireylerde anemi riskini önlemek veya azaltmak için etkili bir strateji olabilir. Güne ılık limonlu su ile başlamak, ardından mercimek, ıspanak gibi yeşil yapraklı sebzeler veya demirle zenginleştirilmiş tahıllar gibi demir bakımından zengin bir kahvaltı yapmak, vücuttaki demir emilimini önemli ölçüde artırabilir. Bazı durumlarda bu etki 5 kata kadar çıkabilir. Bu etki yaş ilerledikçe mide asidinin azalması nedeniyle önemli hale gelir. Çünkü asidin azalması temel besin maddelerinin doğru şekilde emilimini zorlaştırır. Beşinci, vücudun su dengesini sağlar ve böbrekleri korur. Bu sabah içeceğinin en önemli faydalarından biri vücuttaki sıvı dengesini desteklemesi ve böbreklerin iyi çalışmasını sağlamasıdır. İleri yaşlarda birçok kişi susuzluk hissinin azalmasıyla karşılaşır ve böbreklerin idrarı yoğunlaştırma yeteneği azalır. Sonuç olarak yaşlı yetişkinlerin gün içinde yeterince sıvı almamaları yaygındır ve bu durum tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonları, kabızlık gibi sindirim sorunları, bilişsel bozukluklar ve hatta akut böbrek hasarı gibi ciddi sorunlara yol açabilir. Tüm gece boyunca sıvı almadan sonra ılık limonlu bir bardak su içmek vücudu hemen yeniden nemlendirir. Ayrıca bu basit uygulama günün ilk saatlerinden itibaren idrar sistemini harekete geçirir. Limonun potasyum içeriği yüksek olmasa da kandaki sodyum seviyelerinin dengelenmesine katkıda bulunacak kadar yeterlidir. Bu da kan basıncının kontrol altında tutulmasına ve böbreklerin üzerindeki yükün azaltılmasına yardımcı olur.
Limonun içeriğindeki sitrik asit aynı zamanda hafif bir idrar söktürücü etkiye sahiptir. Bu sayede fazla sıvı kaybı olmadan atıkların idrar yoluyla atılmasını destekler. Çeşitli araştırmalar, limonlu suyu düzenli tüketen yaşlı bireylerde böbrek taşı ve idrar yolu enfeksiyonu vakalarının daha az görüldüğünü göstermiştir. Tüm bu faydalara rağmen aç karnına limonlu su tüketiminin herkes için uygun olmadığını unutmamak gerekir. Aslında bazı gıda ve içeceklerle birlikte tüketildiğinde limonlu suyun olumlu etkileri azalabilir ya da sağlığa zararlı olabilir. Bu nedenle bu içeceği aldıktan hemen sonra hangi ürünlerden kaçınman gerektiğini bilmek çok önemlidir. Limonlu sudan hemen sonra asla tüketilmemesi gereken yiyeceklerden biri kahvedir. Bu, özellikle limonlu su içtikten sonra kahve içmeyi alışkanlık haline getirmiş birçok kişiyi şaşırtabilir. Ancak bu kombinasyon önerilmez. Dünyanın en popüler içeceklerinden biri olan kahve, zihinsel odaklanmayı artırmak ve antioksidanlar sağlamak gibi kendi faydalarını sunar. Ancak mide içinde limonun asidi ile karıştığında ve kafeinin uyarıcı etkisiyle birleştiğinde mide mukozasında tahrişe neden olabilir. Limon tek başına sindirim sistemini hazırlamak için faydalı şekilde mide asidini artırır. Ama hemen ardından kahvenin güçlü etkisi eklenirse mide aşırı uyarılır ve hassas kişilerde yanma, ekşime ya da hatta gastrit gibi rahatsızlıklar oluşabilir. Kafein mide asidi üretimini artırır ve limonun sitrik asidi ile birleştiğinde ekşime, reflü, mide iltihabı ve daha ciddi durumlarda mide ülseri oluşumuna yol açabilir. Öte yandan kahvede bulunan tanenler, limondan alınan C vitamini emilimini engelleyerek antioksidan etkilerini azaltabilir. Bu kombinasyon, sindirim problemi geçmişi olan kişiler için özellikle risklidir. Limonlu suyun ve kahvenin olumlu etkilerinden faydalanmak için her iki içecek arasında en az 45 dakika ile 1 saat arası bir süre bırakmak tavsiye edilir. Bu süre içinde hafif bir kahvaltı yapılabilir ya da sadece kahve içmeden beklenebilir. Limonlu sudan hemen sonra kaçınılması gereken ikinci ürün süt ürünleridir. Özellikle tam süt ve peynirler. Bu süt ürünleri özellikle yaşlı bireylerde kemik ve kas sağlığı için değerli kalsiyum, protein ve diğer önemli besin kaynakları olmasına rağmen limonla hemen birlikte tüketilmeleri önemli olumsuz reaksiyonlara yol açabilir. Limonun sitrik asidi midede süt proteinlerinin pıhtılaşmasına neden olur ve bu da sindirilmesi zor olan topaklar oluşturur. Bu durum mide bulantısı, karın ağrısı ve ishal gibi rahatsız edici belirtilere yol açabilir. Bu reaksiyon, limonun doğrudan süte eklenip sütün kesilmesine veya pıhtılaşmasına benzer. Ayrıca süt ürünlerindeki kalsiyum, limondan alınan C vitamini emilimini engelleyerek bağışıklık sistemi üzerindeki faydasını azaltabilir.
Limonun oluşturduğu asidik ortam laktozun sindirimini de zorlaştırabilir ve normalde laktozu iyi tolere eden kişilerde bile laktoz intoleransına benzer etkiler gösterebilir. Bu nedenle laktoz intoleransı olanlar için bu kombinasyon daha da problemli olabilir. Bu yüzden kahvaltıda süt ürünleri tüketilmek istenirse limonlu sudan en az 2 saat sonra tüketilmesi önerilir. Yulaf veya badem sütü gibi bitkisel sütler ile Hindistan cevizi yoğurdu gibi ürünler, laktoz içermedikleri ve sitrik asitle pıhtılaşma eğiliminde olmadıkları için daha uygun alternatifler olabilir. Limonlu sudan hemen sonra kaçınılması gereken üçüncü madde grubu ilaçlardır. Özellikle antasitler ve bazı antibiyotikler. Gıda olmasalar da birçok yaşlı kişinin sabahları ilaç kullandığını ve limonlu su tüketiminin bu ilaçların etkinliği üzerinde nasıl bir etkisi olabileceğini anlamanın önemli olduğunu belirtmek gerekir. Asitlik ve reflüyü hafifletmek için yaygın kullanılan antasitler, mide asidini nötralize etmek amacıyla sodyum bikarbonat, magnezyum hidroksit veya kalsiyum karbonat gibi alkali bileşikler içerir. Limonlu sudan hemen sonra alındıklarında bazı ilaçlarla kimyasal reaksiyona girerek hem limonun hem de ilacın etkisini ortadan kaldırabilir ve bu da ilaçların etkisiz hale gelmesine yol açar. Bu etkileşim ayrıca gaz, şişkinlik gibi sindirim rahatsızlıklarına da neden olabilir. Özellikle kinolonlar ve tetrasiklinler ailesine ait bazı antibiyotiklerin asidik ortamda emilimi azalır. Limonun sitrik asidi bu ilaçlarla birleşerek onların doğru şekilde emilimini zorlaştıran bileşikler oluşturur ve böylece enfeksiyonla mücadele yeteneklerini düşürür. Ayrıca osteoporoz tedavisinde kullanılan bifosfonatlar gibi ilaçların emilimi de limonun oluşturduğu asidite nedeniyle etkilenebilir. Sabah ilaç kullananların ideal kullanım zamanını belirlemek için sağlık profesyoneline danışmaları önerilir. Genel olarak limonlu su içtikten sonra ilaç almadan önce en az 1 ila 2 saat beklemek ya da önce ilaçları alıp sonra limonlu su içmek güvenlidir. Limonlu sudan sonra kaçınılması gereken yiyecek ve ürünleri belirledikten sonra, şimdi bu içeceğin olumlu etkilerini artıran ve gerçekten doğal bir şifa haline getiren 3 yiyeceği doğru zamanda tüketildiğinde nasıl desteklediğini keşfedelim. Limonlu suyla mükemmel şekilde uyum sağlayan ilk besin tam yulaf ezmesidir. Genellikle süper tahıl olarak adlandırılan bu tahıl, olağanüstü besin içeriği ve kalp sağlığı üzerindeki kanıtlanmış faydaları ile öne çıkar. Özellikle beta-glukan olmak üzere çözünür lif bakımından zengindir. Bu lif, kötü kolesterolü düşürmeye ve kan şekeri seviyelerini dengede tutmaya yardımcı olur. Ayrıca yulaf yüksek kaliteli bitkisel proteinler içerir. Bu da özellikle yaşlı bireylerde kas kütlesinin korunması için hayati önem taşır.
Limonlu suyu içtikten 30 ila 45 dakika sonra yulaf tüketildiğinde, yulaf limonun hazırladığı sindirim ortamından en iyi şekilde faydalanır. Sitrik asit, yulaf lifinin parçalanmasını kolaylaştıran enzimlerin üretimini teşvik eder. Böylece sindirimi ve besin emilimi artar. Aynı zamanda lif limonun yarattığı mide asiditesini dengelemeye yardımcı olarak olası mide tahrişlerini önler. Limonun antioksidanları ile yulaf lifinin birleşimi, genel inflamasyonu azaltan ve bağırsak sağlığını destekleyen sinerjik bir etki yaratır. Bu karışım, özellikle diyabet veya prediyabeti olan yaşlı yetişkinler için faydalıdır çünkü sabah saatlerinde kan şekeri seviyelerinin dengede kalmasına yardımcı olur. Basit bir hazırlık şekli, yulafı su veya bitkisel sütle pişirmek, üzerine kırmızı meyveler ve biraz tarçın eklemek ve limonlu sudan yaklaşık yarım saat sonra tüketmektir. Limonlu suyun tüketimiyle ideal şekilde tamamlanan ikinci besin grubu, özellikle papaya ve guava olmak üzere yüksek demir içeriğine sahip meyvelerdir. Bu tropikal meyveler sadece lezzetli tatlarıyla değil, aynı zamanda temel besin maddeleri sağlamalarıyla da öne çıkar. Bu, besin eksiklikleri yaşayabilen yaşlı yetişkinler için özellikle değerlidir. Papaya, görme sağlığını korumak ve yaşa bağlı maküler dejenerasyon gibi hastalıkları önlemek için gerekli olan A vitamini bakımından önemli bir kaynaktır. Ayrıca protein sindirimini kolaylaştıran ve inflamatuar süreçleri azaltmaya yardımcı olan papain enzimi içerir. Guava ise portakaldan daha yüksek C vitamini konsantrasyonuna sahip olmasıyla bilinir ve bitkisel kaynaklı demir de sağlar. Bu meyveler limonlu sudan yaklaşık bir saat sonra tüketildiğinde, limondan kalan C vitamini sindirim sisteminde demir emilimini önemli ölçüde artırır. Bu etkileşim demir eksikliği anemisi riski taşıyan yaşlı yetişkinler için kritik öneme sahiptir. Hem papaya hem de guava, bağırsak hareketlerini düzenleyen lifler içerir. Bu etki, limonlu suyun sindirim destekleyici özellikleriyle güçlenir. Ayrıca bu meyvelerin orta glisemik indeksi, kan şekeri seviyelerinde ani yükselmeler olmadan sürekli enerji sağlar. Basit ve sağlıklı bir seçenek olarak, papaya, guava ve taze zencefil dokunuşu içeren bir meyve salatası hazırlayıp limonlu sudan sonra tüketmek idealdir. Bu içecekle mükemmel bir kombinasyon oluşturan üçüncü besin grubu, ıspanak, kara lahana ve pazı gibi yeşil yapraklı sebzelerdir. Süper gıdalar olarak kabul edilen bu sebzeler olağanüstü yüksek besin yoğunluğuna sahiptir ve bu nedenle özellikle yaşlı bireyler için faydalıdır.
Kırmızı kan hücresi üretimi ve beyin fonksiyonlarının düzgün çalışması için hayati öneme sahip folat bakımından zengindirler. Ayrıca lutein ve zeaksantin içerirler. Bu iki karotenoid, maküler dejenerasyon ve katarakt gibi hastalıklara karşı görmeyi korur. Bu sebzelerde bulunan demir heme demir olmadığı için, yani daha az emilir, limonlu sudan sonra tüketildiğinde emilimi önemli ölçüde artabilir. Limonun C vitamini demir 3Ü, ferrik demir, demir İ'ye, ferroz demir dönüştürerek emilimini 5 kata kadar artırır. Ayrıca bu sebzeler vücut tarafından nitrik okside dönüştürülen doğal nitratlar içerir. Bu madde kan dolaşımını destekler ve kan basıncını düşürmeye yardımcı olabilir. Limonlu su içtikten 45 dakika ila 1 saat sonra tüketildiğinde bu sebzeler limonun oluşturduğu optimize edilmiş sindirim ortamından faydalanır. Bu faydaları maksimize etmek için ideal hazırlıklar arasında ıspanaklı omlet, kara lahana ve elmanın karıştığı yeşil smoothie ya da domatesli pazı salatası bulunur. Limonlu suyun faydalarını ve kaçınılması veya eklenmesi gereken besinleri öğrendikten sonra bu alışkanlığı günlük rutine basit ve güvenli bir şekilde nasıl entegre edeceğimizi öğrenmenin zamanı geldi. Limonlu suyun özelliklerinden en iyi şekilde yararlanmak için bu içeceğin doğru hazırlanması çok önemlidir. Her zaman filtrelenmiş veya maden suyu kullanılması ve suyun çok sıcak olmamasına dikkat edilmesi önerilir. Çünkü yüksek sıcaklıklar C vitamininin bozulmasına yol açabilir. Su için ideal sıcaklık, vücut sıcaklığına yakın olarak 37 ile 40 derece arasında olmalıdır. 250 mililitrelik bir bardak suya yarım taze limonun suyu sıkılmalıdır. Uzun süre buzdolabında saklanmış limonların besin değerlerini kaybetme ihtimali olduğundan kullanılmaması önemlidir. Mümkünse limon kabuğunun rendesi de eklenebilir. Çünkü limonende bulunan faydalı bileşikler içerir. Ancak pestisit kalıntılarını önlemek için limonun organik olması şarttır. Bu içeceğin tüketim zamanı da etkilerini artırmak açısından kritik öneme sahiptir. En iyisi limonlu suyu uyanır uyanmaz ve aç karnına içmek, ardından 15 ile 20 dakika arasında herhangi bir şey yemeden beklemektir. Bu sayede limon vücudu detoksifiye eder ve sindirim sistemini hazırlar. Mide hassasiyeti veya ülser geçmişi olanlar için limonun daha fazla sulandırılması veya daha küçük miktarlarla başlanması toleranslarını değerlendirmek açısından faydalı olabilir. Diyabeti olanlar veya kan şekeri seviyelerini kontrol etmek isteyenler için limonlu su genellikle güvenlidir ve hatta faydalıdır. Çünkü limonun glisemik indeksi düşüktür. Ancak özellikle diyabet ilaçları kullanılıyorsa, diyette önemli değişiklikler yapmadan önce doktora danışmak her zaman tavsiye edilir.
Böbrek hastalığı olan kişiler limonlu su tüketiminde dikkatli olmalıdır. Çünkü potasyum içeriği yüksek olabilir ve böbrek fonksiyonu bozuksa risk oluşturabilir. Sitrik asit böbrek taşlarının oluşumunu önlemeye yardımcı olsa da bazı özel durumlarda kullanımı uygun olmayabilir. Bu nedenle kronik böbrek hastalığı varsa nefroloji uzmanına danışmak çok önemlidir. Kalp hastalığı için diüretik veya tansiyon kontrol ilaçları kullananların da limondaki potasyum nedeniyle bu ilaçların etkilerinin artabileceği göz önünde bulundurulmalıdır. Bu yüzden tansiyon düzenli olarak izlenmeli ve limonlu su tüketimi hakkında doktora bilgi verilmelidir. Nadir de olsa bazı kişilerde limona karşı alerjik reaksiyonlar görülebilir. Kaşıntı, ürtiker, dudaklarda şişlik veya nefes alma güçlüğü gibi belirtiler varsa tüketim derhal durdurulmalı ve tıbbi yardım alınmalıdır. Gastroözofageal reflüsü olan kişilerde ise bu içecek mide asiditesini artırarak semptomları kötüleştirebilir. Böyle durumlarda tüketimden kaçınmak veya bir gastroenterologdan uygun tavsiye almak daha iyidir. Son olarak limonun kalitesi çok önemlidir. Özellikle kabuğu kullanılacaksa organik limon tercih edilmelidir. Ayrıca taze limonlar uzun süre depolananlara kıyasla daha yüksek C vitamini içerir. Koyu lekeler, aşırı yumuşak kabuk veya gözle görülür bozulma belirtileri olan limonları seçmekten kaçının. Diş hassasiyeti veya zayıflamış mineye sahip kişiler için limonlu suyu pipetle içmek asidin dişlerle doğrudan temasını azaltmanın iyi bir yoludur. Bu içeceği tükettikten sonra en az 30 dakika bekleyip dişlerin fırçalanması önerilir. Çünkü asit diş minesini geçici olarak yumuşatabilir. Özetle, aç karnına limonlu su içmek gerçekten etkili bir uygulamadır ve özellikle 60 yaş üstü kişiler için çok faydalıdır. Karaciğerin detoksifikasyonuna yardımcı olmaktan, bağışıklık sistemini güçlendirmeye, vücudun pH dengesini sağlamaktan, demir emilimini artırmaya ve böbrek fonksiyonlarını desteklemeye kadar birçok sağlık faydası sayesinde bu basit içecek, sağlıklı yaşlanmanın önemli bir yardımcısıdır. Aynı zamanda hemen ardından kahve, süt ürünleri ve bazı ilaçlardan kaçınmak, sonrasında ise yulaf, yüksek demir içeren meyveler ve yeşil yapraklı sebzeler tüketmek faydalarını artırır. Sizi bu binlerce yıllık pratiği günlük rutininize bugün itibarıyla dahil etmeye davet ediyoruz. Böylece sağlığınız ve iyi oluşunuz için sunduğu tüm faydalardan yararlanabilirsiniz. Bu alışkanlığı ne kadar süredir uyguladığınızı ve kaçınmanız gereken bu kombinasyonlar hakkında bilginiz olup olmadığını öğrenmek isteriz. Deneyimlerinizi yorumlar bölümünde paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve sağlıklı beslenmeyle aktif ve sağlıklı yaşlanma için daha fazla içerik almak adına bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. İlginiz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.